Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti ve mağfireti üzerinize olsun aziz cemaatimiz. Evet, mübarek Ramazan ayını artık geride bırakıyoruz. Bugün 29. gün, yarın nasip olursa 30. gündeyiz. Allah-u Teala bizleri değerlendirmiş olarak bayrama kavuşanlardan eylesin. Allah-u Teala hatalarımızı affettirmiş olarak bayrama kavuşanlardan eylesin. Allah-u Teala bizlerden razı olduğu amelleri yapmış olarak bayrama kavuşanlardan eylesin aziz cemaatimiz. Evet, bugün Malmö için iftar vakti 21.11'de. Evet, 21.11'de şöyle 14 dakikalık bir zamanımız var. Bu 14 dakikalık zaman içerisinde yine dilimiz döndüğü kadar Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinden bazılarını ifade etmeye çalışacağız. Evet aziz cemaatimiz, Ramazan bitiyor, Ramazan geride kalıyor fakat kulluk devam ediyor. Evet, Ramazan bitti diye, Ramazan bitti diye, Ramazan bitiyor diye kulluk da bitiyor değil. Çünkü Allahü Teala bize ona kul olmayı, emirlerine uymayı, yasaklarından sakınmayı sadece Ramazan ayı için değil, ölüm bize gelinceye kadar emrediyor. Değil mi? Bu şekilde Rabbimiz bize kulluğu ölüm bize gelinceye kadar emrediyor. Peki bu ibadet, kulluk nedir? İbadetin ve kulluğun ne olduğu? Cenab-ı Hakk'a vermiş olduğu nimetlere şükürdür. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu, istemiş olduğu kulluk şekillerini yapmaktır. Dolayısıyla Allahü Teala bizleri bu dünya hayatına sadece yemek, içmek ve belli arzularımızı, isteklerimizi gerçekleştirmek, zevklerimizi tatmin etmek için göndermiyor.
Bu dünyadaki bulunma amacımız sadece bunlar değil. Dolayısıyla biz insanlar elhamdülillah kalbimizdeki imanımızın da bir neticesi olarak daha yüksek bir hedefi gerçekleştirmek üzere bu dünya hayatına gönderildik. Peki bu yüksek hedef ne? Bu yüksek hedef bu dünyanın biteceği, ebedi alemde bir hesap olacağı ve sonsuz bir hayatın olacağıyla alakalı bir zamana hazırlanıyoruz bu dünya hayatında. Dolayısıyla değerli cemaatimiz, bu dünya hayatımızdaki Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu imkanlar, yani bedenimizin, işte gözümüzün görmesi, kulağımızın işitmesi, ayaklarımızın yürümesi gibi bütün bu bedeni ihtiyaçlarımız ve düşünüyor olmamız, konuşuyor olmamız, duygularımızın olması gibi bütün bu maddi ve manevi imkanlarımızın hepsinin bir karşılanma ihtiyacı var. Bu dünya hayatımızı devam ettirmek için nasıl yemeye, içmeye, uyumaya, dinlenmeye, çalışmaya ihtiyacımız varsa manevi olan duygularımızın da doyurulmaya ihtiyacı var. Nasıl ki biz dün uyuduk, bugün ben uyumasam da olur demiyorsak, işte sabahleyin dün işte yemek yedik, kahvaltı yaptık falan, sahur yemeğini yedik, vücudumuzun ihtiyacını aldık, ben bugün yemek yemesem de olur demiyorsak veya susadığımızda, su ihtiyacımız olduğunda tekrar tekrar su içip ve bundan da zevk alıyorsak, demek ki sadece bedeni ihtiyaçlarımızı karşılamak değil, ruhi ihtiyacımız olan ibadetlerimizi de karşılamamız gerekiyor. Dolayısıyla yemek yemekten bıkmadığımız gibi, su içmekten bıkmadığımız gibi, uyumaktan bıkmadığımız gibi namaz kılmaktan da, Cenab-ı Hakk'ın rızası için sadaka vermekten de, işte oruç tutmaktan da bıkmamamız ve sürekli bunu yapmamız gerekiyor. Ki Allahü Teala kulluğu dediğimiz gibi kulluğu bize sadece Ramazan ayı için değil, belli hafta, belli günler için değil, ölüm bize gelinceye kadar emrediyor. Ve ibadet dediğimiz sadece tabii ki şekli olan ibadetlerin en üstün namazdır. En yücesi namazdır. İşte Ramazan gün, yılda bir defa Ramazan orucudur zenginlerin. Bunun dışındaki Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde yapın dediğini yapmak, yapmadığını yapmak, bunlar da kulluktur. Mesela yalan söylemeyin dediği, yalan söylemek, bu da kulluktur. Daha sonra Allah-u Teala'nın yasaklamış olduğu fiiller, zina etme, alkol maddeleri tüketmemek, işte anne babaya isyan etmemek, işte daima doğruyu söylemek, başa gelen musibetlere sabretmek, verilen nimetlere şükretmek, Cenab-ı Hakk'a teslim olmak, insanları aldatmamak, Kaş göz işaretiyle bile olsun gıybet etmemek, dedikodu yapmamak. Bunların hepsi aslında nedir? Ve bunların hepsine bizim hem ferdi hayatta hem de toplumsal hayatta bizim ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu Kitab-ı Kerim'inde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor. Cinleri ve insanları yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Dolayısıyla biz de bu dünya hayatımızda Cenab-ı Hakk'a kul olmanın yolundayız. Allahü Teala'ya kul olmanın yolundayız. İşte Ramazan ayındaki tutulan oruç da Allahü Teala'ya kul oluşumuzun, köle oluşumuzun, bende oluşumuzun bir göstergesidir. Namaz da öyle, diğer ibadetler de öyle. Rabbimiz bizleri ibadeti sadece belli günler, belli zamanlar değil, ölüm bize gelinceye kadar yapanlardan eylesin. Evet, Ramazan bitiyor. Asıl Ramazan bundan sonra başlıyor. Asıl Ramazan bundan sonra başlıyor. Namaz bittikten sonra, sağa sola selam verdikten sonra namaz başlıyor. Yani bütün ibadetler de böyle. Hac ibadeti mesela, hacdan döndükten sonra asıl hac görevi başlıyor. Neden? Çünkü ibadet sadece şekilleri yerine getirdikten sonra biten bir şey değil. Evet, yemek, içmek, yani yememek, içmemek suretiyle tutulan orucu kolay. Ama haset etmemek, orucunu tutmak zor. Kin ve nefret duygusunu tutmak, onun orucu tutmak zor. Dilimizi gıybetten, gözümüzü haramdan, amellerimizi riyadan uzaklaştırma orucu zor. İşte asıl hedef nedir? Asıl hedef bunları da gerçekleştirmektir. Bunları da yapmaktır. Rabbimiz bizleri bunları da yapanlardan eylesin. Evet, daha önce söylemiştik. İbadet ve kulluk kapsamında işte yapmasam da olur havasında olmamak lazım. Çünkü bizim ibadete, kulluğa ruhumuzun ihtiyacı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geceleri bile ibadete, kulluğa kalktığında, namaz kılmaya kalktığında Hazreti Ayşe validemiz ona diyor ki, Ya Resulallah, senin diyor geçmişte böyle ufak tefek hataların affedildiği ve gelecekte de böyle bir günaha düşme durumun olmamasına rağmen neden bu kadar kulluk ediyorsun, namaz kılıyorsun, işte secde yapıyorsun diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Efela ekunu abden şekura" buyuruyor. Rabbine şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Yani alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile ne diyor? Ben diyor Rabbine şükreden bir kul olmayayım mı? İşte o şükreden bir kul oluyor da günümüz Müslümanı olarak bizi Cenab-ı Hakk'a kulluk yapmaktan uzaklaştıran nedir?
Cenab-ı Hakk'ın isteklerini, emirlerini yapmaktan bizleri uzaklaştıran nedir? Kendimizi çok böyle temiz görmek mi? Kendimizi kusursuz görmek mi? Yoksa geleceğimizi garanti altında görmek mi? Veyahut da ibadetleri, kulluğu, namazı, orucu, zekatı, diğer ibadetleri gereksiz görmek mi? Allah böyle görmekten muhafaza eylesin. Zaten bir Müslüman ibadeti, kulluğu gereksiz gördüğü anda kalbindeki iman gitmiş olur. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde açık bir emrini zayıf gören, açık bir emrini helalini haram, haramını helal söyleyen veyahut da bu ibadete buna gerek yoktur diyen Allah korusun dinini zayi etmiş olur, dinden çıkmış. Allah-u Teala muhafaza etsin böyle bir akıbetten. Evet, ibadet, kulluk devam ediyor. Nereye kadar? Hatta ye'tiyekel yakin, ölüm bize gelinceye kadar kulluk devam ediyor. Talha bin Ubeydullah var sahabeden, diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına böyle saçı başı darmadağınık, üstü başı perişan böyle fakir bir insan geldi Peygamberimizin yanına ve daha sonra uzaktan böyle sesini de anlayamıyorduk ama şöyle söylüyordu diyor. İslam hakkında Peygamber Efendimiz'e sorular soruyor. Diyor ki ya Resulallah diyor. Ya Resulallah, ben diyor ne yapmam lazım bu İslam'la alakalı? İslam hakkında ne yapmam gerekiyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir günde 5 vakit namaz var. Bir günde 5 vakit namaz var. Bunu yapman lazım diyor. Adam dedi ki daha sonra peki diyor bu 5 vakit namazın dışında başka bir şey yapmam lazım mı? <clears throat> Peygamber Efendimiz buyurdu ki eğer dedi gönlünden de kılmak gerekirse kılabilirsin dedi. Daha sonra peki daha başka ne var dedi bu İslam'da başka ne var? Dedi ki Peygamber Efendimiz Ramazan ayında oruç var. Adam dedi ki peki bunun dışında bir şey var mı? Dedi ki Peygamber Efendimiz evet bu Ramazan orucunun dışında eğer gönlünden gelerek yapmak istersen bunu da yapabilirsin orucunu. Ve daha sonra yine Peygamber Efendimiz'e sordu. Başka ne var? İşte zekat var dedi. Bundan başka bir şey var mı? Gönülden gelerek yaparsan başkasına yapabilirsin dedi. Daha sonra o kişi dedi ki, o insan dedi ki vallahi dedi bunlardan ne fazla ne de eksik yaparım dedi. Yani senin söylediklerini yapacağım. Bunların fazlasında eksinde yapmayacağım dedi. Bunları yapacağım dedi ama. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bu kişi hakkında eflaha in sadaka. Eğer bu kişi doğru söylediyse kurtuldu. Yani söylediği gibi yaparsa kurtulur. Yani 5 vakit namazını hakkıyla kılarsa, Ramazan orucunu hakkıyla tutarsa ve bunların üzerine de ibadetlerini eklerse, kulluğunu yaparsa ve diğer manevi olan ahlaki güzellikleri de yaşarsa bu adam kurtuldu gitti dedi. Evet, demek ki işte ibadet, kulluk süreklilik isteyen bir şey. Süreklilik, yani bir gün yapıp 5 gün bırakmak değil, bir ay yapıp daha sonra bırakmak değil. Allahü Teala böyle bir durumdan bizi muhafaza eylesin değerli cemaatimiz. Evet, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Meryem suresinde okuyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam biliyorsunuz, Meryem validemiz onu kucağında getirdi o kavminin içerisine ve dediler ki Meryem validemize, iftira ediyorlar, çirkin bir işi isnat ediyorlar. Dediler ki sen çok çirkin bir iş yaptın. Meryem validemiz kucağındaki bebeği Hazreti İsa Aleyhisselam'ı gösteriyor. Meryem suresinin 30. ayeti kerimesine bakabilirsiniz bu konu hakkında. Yani dediler ki biz nasıl çocukla konuşuruz? Mesele çok uzun. Daha sonra İsa Aleyhisselam beşikteki bir bebek konuşuyor. Diyor ki ben diyor Allah'ın kuluyum. İnni Abdullah. Ben Allah'ın kuluyum. Ve o bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı dedi İsa Aleyhisselam bebekken. Ve onu insanlar duydular. Daha sonra devam etti. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Bakın, yaşadığım sürece, nefes alıp verdiğim müddetçe Allah bana namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Bakın İsa Aleyhisselam'ın şeriatında, İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu hakikatlerde de namaz ibadeti vardı, zekat ibadeti vardı. Ve hatta söylemiş olduğu cümlene, yaşadığım müddetçe Allah bana bu ibadeti emretti. Rabbimiz cümlemizi bu ibadetleri, kulluğu genel olarak son nefes gelinceye kadar yapanlardan eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hitaben de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ehline, ailene, çevrene namazı emret, ibadeti, kulluğu emret ve kendin de ona sabırla devam et buyurdu Rabbimiz. Cenab-ı Hak cümlemizi ibadetleri son nefese kadar yapanlardan eylesin. Aziz cemaatimiz, evet, Malmö için iftar vakti oldu. Rabbim oruçlarınızı makbul eylesin. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Bizleri yediren, içiren ve Müslümanlardan kılan Rabbim olsun. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik, senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Ey bağışlaması bol Rabbimiz, bizi, annemizi, babamızı, bütün müminleri bağışla. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Rabbel alemin. Mescid-i Aksa'yı özgürlüğüne kavuştur. Mescid-i Aksa'da yapılan zulümlere son ver. Ya Rabbi, zalimlere fırsat verme. Mescid-i Aksa'yı müdafaa eden kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbel alemin. Bizi ve nesillerimizi imanda, İslam'da, güzel ahlakta, ibadette, kullukta daim eyle. Son nefese kadar imanımızı muhafaza etmeyi nasip eyle. Ya Rabbel alemin. Oruçlarımızı makbul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala makbul eylesin.